Nemoj žalit suzama.
Tako su došli pred našu kuću i vikali su: izlazite napolje. Mi smo izašli na ploču, moj muž je držao moju najmlađu kćerku Marijemu. On je meni predao moju kćerku. Njega su počeli da tuku.
Bosna'daki savaş zamanında Prijedor kentinde Boşnaklara karşı yapılan katliam, Prijedor Yazı bin dokuz yüz doksan iki belgeseline konu oldu. Sırp birlikleri Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide işgal ettikleri Prijedor'da Sırp olmayanların evlerinin pencerelerine beyaz bayrak ya da çarşaf, evden çıkarkense kollarına beyaz kurdele bağlamalarını emretmişti. Bu şekilde tespit edilen binlerce Boşnak esir kamplarına götürülerek soykırım ve işkenceye maruz bırakılmıştı. Sava Nehri boyunca iki yüz elli altısı kadın, yüz elli üçü çocuk olmak üzere toplam üç bin yüz yetmiş sekiz kişi öldürüldü. Genç Boşnaklar Derneği İstanbul, Prijedor katliamının yirmi ikinci yıl dönümünde İstanbul Siyasal Vakfı'nda bir anma programı düzenledi.
Genç Boşnaklar Derneği İstanbul iki bin on bir yılında yirmi beş Mart'ta kurulduk. Amacımız burada İstanbul'da okuyan Boşnak öğrencileri bir arada toplamak, onlara her türlü destek sağlamak için. Prijedor şehri orada en fazla toplama kamp, kamplar oldu. En fazla Lahey'deki mahkemede en fazla onun ismi geçiyor.
Enes Hotić'in Prijedor Yazı bin dokuz yüz doksan iki belgeselinin gösterildiği programa davetliler kollarındaki beyaz kurdelelerle katıldı.
bin dokuz yüz doksan ikide radyoda Sırplar tarafından seslendi. Bütün Sırp olmayanlar, Hırvatlar ve Boşnaklar beyaz bantlar şey bağlamak zorundaydı. Bir de evlerdeki pencereler, pencerelerden bir beyaz çarşaf göstermek, şey bir işaret olarak göstermek istediler.
Bosna Hersek ve Türk Ceza Hukuku'ndaki soykırım suçu konulu yüksek lisans tezini hazırlayan Emine Karo da Sırp güçlerine verilen cezaların boyutunu değerlendirdi.
iki bin dört iki bin on iki yıllar arasında e, savaş suçlarından dolayı iki yüz, iki yüz dört dava sonuçlandırıldı, cezalandırıldı. Burada iki yüz yirmi dokuz kişi cezalandırıldığını görebiliyoruz ve toplam olarak toplam iki bin iki yüz yirmi dokuz sene cezası verildi. Prijedor'daki bugünkü seyredeceğimiz filmde yapılan soykırım, katliamdır. otuz üç kişi cezalandırıldı şimdiye kadar. Burada üç bin yüz yetmiş sekiz kişi sivilimiz öldürüldü. Demek ki bunu birinci sınıfta hesaplanabileceği bir matematik çocuğunun matematiği, demek her yüz kişiye bir katilinin cezalandırıldığını görebiliyoruz.
Bosna Hersek Kayıplar Komisyonu'nun raporlarına göre bin dokuz yüz doksan bir doksan beş yılları arasında Prijedor'da dört bin doksan üçü sivil olmak üzere beş bin iki yüz dokuz Boşnak öldürüldü. Tespit edilen elli yedi toplu mezarda bin dört yüz seksen kişinin cesedine ulaşılırken bin dört yüz on beş kişinin ise halen kayıp olduğu belirtiliyor.
Nemoj žalit suzama.